Merhaba güzel insanlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite bölüm 3'ün ikinci sezonundaki glitch haritalarına bakacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar oyun modumuzu değiştiriyoruz. Ada koduna geliyoruz. Kodu yorumlarda bulabilirsiniz. Hadi haritamıza giriş yapalım. Evet arkadaşlar, glitch yapacağımız haritaya giriş yaptık ama videoyu geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlerseniz ve bugün içinde 30 beğeni gelirse yeni bir haritanın videosu gelecektir. Şimdi arkadaşlar kanala abone olan kardeşlerimiz ekranda çıkmıştır. Eğer siz de ekranda bulunmak istiyorsanız hemen kanala abone olun. Şimdi arkadaşlar glitch için şuradaki bir numaralı kapsüle giriş yapıyoruz. Hop. Evet arkadaşlar, glitch yapacağımız alana giriş yaptık. Buradan biraz tahta topluyoruz. Evet arkadaşlar, yapı kısmını açtıktan sonra zemin atıyoruz. Ve şuradaki karşı takımın, yani mor takımın olduğu yere gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar mor alandaki yatağı parçalayacağız ve XP alacağız. Ama yatağı parçalamamız biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüklü bir XP aldık. Bu arada arkadaşlar bugün içinde 30 beğeni gelirse yeni bir haritanın videosu gelecektir. Evet arkadaşlar, yatağı parçaladıktan sonra tekrardan buraya geliyoruz. Tekrardan beyaz kapsüle giriyoruz. Şimdi ikinci glitch yerini göstereceğim sizlere. Ama bunun için burada biraz tahta toplamamız gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizden epey bir tahta istiyor. Evet arkadaşlar, sizlere hızlı bir şekilde tahta ve taş toplama yollarını göstereyim. Vurursanız böyle hızlı bir şekilde odun kasarsınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 500 tane odun topladık ve buraya veriyoruz. Gördüğünüz gibi azalıyor. Ve tekrardan odun toplama işlemine de devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, yeterince odun topladık. Hadi biraz XP alalım. Gördüğünüz gibi. Tuğla toplayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hadi biraz daha XP alalım. Gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar bugün içinde 30 beğeni gelirse yeni bir haritanın videosu gelecektir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karşı takımın adasına gidiyoruz şimdi. Yatağı parçalamadan önce arkadaşlar aşağıya iniyoruz. Gördüğünüz gibi burada da yapı malzemelerimiz var. Buradan kilidini açıyoruz. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde.
Ve XP'mizi aldık arkadaşlar. Boom. Evet arkadaşlar, hadi şuradaki kilidimizi de açalım. Metal kilidini. Hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, buradaki kilidimizi de açtığımızda iyi bir XP gelecek. Boom. Bu arada arkadaşlar, bugün içinde 30 beğeni gelirse yeni bir haritanın videosu gelecektir. Evet arkadaşlar, şimdi sarı tarafa geçtik. Oradaki kilitleri de açtığımızda epey bir XP gelecek bize arkadaşlar. Boom. Şurada 500'lük olması gerekiyor. Boom. Yine gördüğünüz gibi yüksek bir seviyede TP'ye geldi arkadaşlar. Sırada şuradaki demir kaldı. Onu da hızlı bir şekilde açarız şimdi. Evet arkadaşlar, taşlarımızı veriyoruz ve XP'mizi alıyoruz. Boom. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada bir de kırmızı takım varmış. Hadi oradaki kilitleri de açalım. Evet arkadaşlar, tatlımızı veriyoruz. Boom. Şurada da epey bir tatlımız var. Onu da alıyoruz. Veriyoruz. Ve XP'mizi aldık arkadaşlar. Çok fazla. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizden 99 taş istiyor. Hızlı bir şekilde diğer yerlerde açtığımız taşlardan toplayıp getirip şuradaki kilidi açacağım hemen. Evet arkadaşlar, haritadaki son kilidi de açıyoruz. Boom. Ve XP'mizi aldık. Bu arada arkadaşlar, bugün içinde 30 beğeni gelirse yeni bir haritanın videosu gelecektir. Şimdi arkadaşlar, haritayı nasıl sıfırlayacağınızı da göstereyim. Şuradaki yatağı parçaladığımda bütün her şey sıfırlanacak. Hadi yatağı parçalayalım. Evet arkadaşlar, yatağımızı parçaladık ve epey bir XP geldi yine. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi harita sıfırlandı. Tekrardan girerseniz şuradaki tüplerden sizlere gösterdiğim aşamaları tek tek yaparsanız epey bir XP gelir yine. Umarım video işinize yaramıştır ve kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsınız.